Tarçın, tahin ve muz. Hepsini birbirine karıştıracaksınız. Üzüntü, sıkıntı, stres birçok kişinin midesinde sorunlara sebep oluyor. Bu midenin ilacı diyebileceğimiz en basit yoldan sizin hazırlayabileceğiniz güzel bir karışım. Bir tatlı kaşığı tarçın, 2-3 tatlı kaşığı tahin, bir adet orta boy muz. Muzu ezerek hepsini birbirine karıştırın. Mideniz için en kolay yoldan hazırlayabileceğiniz doğal bir ilaç gibi düşünün.